Mehmet Tezkan, 12 Temmuz 2022, Halktv.com.tr. 20 yılda güzel ülkemin içini boşalttılar. Dün o polisler çocuklarını doktora götürmeyecek mi başlıklı yazıma son noktayı şu cümleyle koymuştum. Mesele yapısal, mesele bakandan kaynaklı, mesele Erdoğan'ın takıntılarının sonucu. Ekonomi nasıl çöktüyse sağlık sistemi de aynı nedenden çöktü. Kaldığımız yerden devam edelim. Türkiye'yi unutun, bir ülke düşünün. O ülkenin Sağlık Bakanı'nın özel hastaneleri olsun. O ülkenin Sağlık Bakanı özel hastaneleri temsil etsin. Özel hastanelerin temsilcisi olsun. Kamu hastanelerinin özel hastaneler gibi olmasını ister mi? Kamu hastanelerini özel hastaneler düzeyine çıkarır mı? Cevabınızı duyar gibiyim. Hayır diyorsunuz değil mi? Haklısınız, aksini düşünmek eşyanın doğasına aykırı. Çünkü özel hastanesi olan ve özel hastaneleri temsil eden bakan, kamu hastanelerinin özel hastanelerle yarışmasını istemez. Çünkü kamu hastaneleri düzgün işlediği sürece özel hastaneler iş yapamaz hale gelir. Sinek avlar. İnsanlar kamu hastanelerinden hizmet alamadığı için özele yöneliyor. Devlet hastaneleri şıkır şıkır olsa hastalar para verip özel hastanelere gider mi? Hayır. Özel hastane sahibi olan bakan devlet hastanelerini özeller seviyesine çıkarırsa kendi ayağına kurşun sıkmış olmaz mı? Olur. Ama bir yandan da bakan olarak halka sağlık hizmeti sunmak zorunda. Ne yapabilir ki? Şunu yapar. Kamu hastanelerini allar, pullar, cilalar, pazarlar. Ama doktordan randevu alamazsın. Doktora ulaştın diyelim. Basit bir MR istese 2-3 ay beklemek zorundasın. Gözünden şikayetin varsa 3 ay. Dişin ağrıyorsa 6 ay beklemen gerekiyor. Anjiyo olmayı falan düşünme bile. Özel hastane sahibi bakan doktorları kaçırmak için performans adı altında iş yükünü artırırsa 5 dakikada bir hasta kabulüne zorladı mı işlem tamam demektir. İyi doktorlar, tecrübeli doktorlar özele kaçar. Yeni yetmeler kamuda staj yapar. Hele hele o ülkenin devlet başkanı giderlerse gitsinler yeni mezunlarla bu işi götürürüm derse özel hastaneler parende atar. Bir ülkede dedim ama Türkiye'de de aşağı yukarı durum bu. Sağlık sistemi çökmedi, çökertildi. En basit test için günlerce bazen aylarca bekleniyor. İnsanlar çaresiz, parası olan özele gidiyor. Yalan söylüyorsun, abartıyorsun, iktidarı yıpratmak için bu satırları kaleme alıyorsun diyen varsa lütfen denesin. Denesin ve görsün. Şahane şehir hastaneleri var diye itiraz edenlere de sözüm var. Evet, şehir hastaneleri devasa ama sadece bina olarak şahane mi tartışmalı. Bu iktidar adliye sarayları yaptı, içine hukuk koymayı unuttu. Bu iktidar her ile üniversite kurdu, içine bilim koymayı unuttu. Bu iktidar neredeyse her ilçeye fakülte binası yaptı, içine özgürlüğü koymayı unuttu. Bu iktidar devasa şehir hastaneleri yaptı, içine tıp bilimini koymayı unuttu. Bu iktidar eşi benzeri olmayan rejim getirdi, içine demokrasiyi koymayı unuttu.
Lafı uzatmaya gerek yok. Avrupa'nın en yüksek binası Merkez Bankası için yapılan yeni bina ama dünyanın en değersiz paralarından biri maalesef Türk lirası. Bina muhteşem, içi boş. Türkiye gibi. 20 yılda Türkiye'nin de içini boşalttılar. Mehmet Tezkan.